Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Gene arkadaşlar mükemmel bir soruyla karşınızdayım. Grafik çizmenin önemini bu soruda sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Gerçekten mükemmel bir soru ve grafik çözünce aşırı derecede soru arkadaşlar kolaylaşıyor. Bak şimdi. Ee, bir adet fonksiyon vermiş. Gerçel sayılarda türevli bir fonksiyon. Ben o zaman neyi anlarım? Bu fonksiyon türevliyse daima da sürekli olmak zorundadır. Bu da cepte. Ee, devam ediyorum arkadaşlar. Bakın. Bu fonksiyon f sıfırda kaça eşitmiş? Sıfırmış ve türevi daima sıfırdan küçükmüş. Bu ne demek? Bu fonksiyon için azalan bir fonksiyon demek. Cepte mi? Cepte. Çok güzel. Şimdi bakın ne yapalım? Sadece şuradaki bilgiye göre ben bu fonksiyonun temsili bir grafiğini çizmek istiyorum. Bak. Koordinat eksenlerimi yerleştirdim. F sıfır sıfırmış, yani orijinden geçmek zorunda ve daima azalan bir fonksiyon. Arkadaşlar bakın, azalan bir fonksiyonsa e, sıfırın sol tarafında azaldığı için buradan da geçmesi için bu şekilde gidemez. Üstten gelmesi lazım buraya doğru. O yüzden buraya rastgele bir şekilde gelsin. Geldi. Sıfırın sağında da azalmaya devam etmek zorunda. O yüzden sağda da aşağıya doğru inen bir grafik çizmek zorundayım. Ve bakın sürekli de oldu, azalan da oldu, sıfırda da sıfırdan geçti. Bizim fonksiyonumuz şu şekilde bir fonksiyon. Birebirdir diyor. Bakıyorum ya, çizdiğim yatay çizgiler daima tek noktada kesmiş. Doğru. F üçün görüntüsü F ikinin görüntüsünden küçük. O da sıfırdan küçüktür diyor. Bakın arkadaşlar. iki burada, üç burada. üçün görüntüsü ikinin görüntüsünden küçük. O da arkadaşlar gördüğünüz üzere aşağıda kaldığı için görüntüler o da sıfırdan küçük geldi. İkinci öncülümüze doğru geldi. Üçüncü öncülde demiş ki bu fonksiyonun x eşittir sıfırda ekstremumu vardır demiş. Hayır arkadaşlar, görüyorsunuz ki x eşittir sıfırda herhangi bir ekstremum noktamız yok. O yüzden yani türevi işaret değiştirmemiş. O yüzden arkadaşlar bu sorumuz cevabımız bir iki gelmiş oldu ve sizlere e, sözünü veriyorum. Ekstrem noktalarla ilgili zorlandığınız bir konu var. Yerel maksimum, yerel minimum, mutlak maksimum, mutlak minimum. Bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadardı diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.